Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı yepyeni bir videoyla yine karşınızdadır. Başarılı oyuncularımız Gökberk Demirci ve Özge Yağız'dan gelen aşk dolu paylaşımlarla yine karşınızdayız. Güzel oyuncularımız Yemin dizi setinde tanıştı ve aşk yaşamaya başladı. Aşklarıyla dillere destan olan çiftimizden gelen en özel ve en güzel kareleri sizler için paylaşıyorum arkadaşlar. Umarım beğeniyorsunuzdur. Güzel oyuncularımızı aşklarıyla dillere destan oldu. Sosyal medya hesaplarından paylaşımlarıyla gündem olan çiftimizden gelen en özel ve en güzel görüntüleri sizler için paylaşıyoruz. Umarız beğeniyorsunuzdur. Bizden bu kadar arkadaşlar. Videolarımızı beğenirseniz ise kanalımıza abone olmayı,